Herkese merhaba. Noktalama işaretlerinin ikinci bölümündeyiz ve bu bölümde en çok karışan iki noktalama işaretini inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere noktalı virgül ve iki nokta. Bunları birbirinden nasıl ayırt edeceğimizi inceleyeceğiz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Öncelikle noktalı virgüle bakacağız ancak noktalı virgülle alakalı bu kurallarını incelemeden önce bilmemiz gereken bir durum var. Noktalı virgül eğer cümlede virgül yoksa benim cümlemin içerisinde yer almaz. Yani biz bir cümlede noktalı virgül kullanacaksak o cümlede zaten virgülle ayrılmış durumlar olmalı ve ben bir ayrıma daha gitmek istediğimde o zaman noktalı virgül getirmeliyim. Ne demek istiyorum tek tek bakacağız. Ancak her seferinde virgül geldiğinde noktalı virgül gelmesi gerektiğini de görmüş olacağız burada. Aynı zamanda bu kuralları da bilmemiz gerekir. Çünkü bazen noktalı virgülün kullanım amacının hangisinde farklı olduğunu da sorabiliyor bize. Şimdi hemen bakalım, demiş ki cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için konur. Şimdi zaten demek ki benim cümlemde virgüllerle ayrılmış durumlar varmış. Bu durumlar türler olabiliyormuş, takımlar olabiliyormuş. Sonra da bu tür ve takımları da birbirinden ayırmak istiyormuş. Gel şimdi bir örnekle bakalım buna. Bursa, Çanakkale, Balıkesir, Marmara bölgesinde, Manisa, İzmir, Aydın, Ege bölgesindedir demiş. Bak şehirleri birbirinden zaten virgülle ayırmış değil mi? Manisa, İzmir, Aydın kısmında da yine aynı durum geçerli. Şimdi bu defa Marmara bölgesindeki şehirlerle Ege bölgesindeki şehirleri de birbirinden ayırmak istemiş. İşte noktalı virgül tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Marmara bölgesi ve Ege bölgesindeki bu şehirleri birbirinden ayırmak istediğimizde. 9. sınıfta matematik, fizik, edebiyat, 10. sınıfta matematik, kimya, biyoloji derslerim daha iyiydi demiş. Bak 9. sınıftaki dersleri birbirinden virgülle ayırmış. 10'dakileri de aynı şekilde. Şimdi bu defa 9'daki derslerle 10'daki dersleri de yine birbirinden ayırmak istemiş. O zaman artık burada noktalı virgül kullanacağım demektir. Peki bir başka kuralımız ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur demiş. Şimdi biz sıralı cümlelerde ne yapıyorduk? Cümleleri birbirinden ya virgülle ayırıyorduk ya da noktalı virgülle ayırıyorduk değil mi? Zaten benim cümlemde virgül varmış bu sıralı cümlede. Bu defa cümleleri ayıracağım zaman da elbette noktalı virgül getireceğim demektir. Adam adamdır olsa da pulu, eşek eşektir olsa da çulu cümlesinde olduğu gibi. Bak şurada benim adamdır ve eşektir sözcüklerim yüklemlerim değil mi? Yani bu bir sıralı cümle. Ve benim sıralı cümlemin içerisinde zaten virgüllerle ayrılmış durumlarım mevcut. O zaman cümleleri artık birbirinden ayırmak istediğimde artık elbette burada noktalı virgül getireceğim ben.
Bir başka örnek, boş boş oturmak, hiçbir şey yapmamak beni sıkıyor. Etrafı toplamak, her yeri temizlemek istiyorum kısmında. Şimdi öncelikle zaten bak boş boş oturmak, hiçbir şey yapmamak bizim fiilimsi gruplarımız. Aynı şekilde etrafı toplamak, her yeri temizlemek dediğimde de yine fiilimsi gruplarım var ve virgüller bu fiilimsi gruplarını ayırmak için kullanıldı. Şimdi demek ki ben bu defa cümleleri ayırmak istediğimde artık virgül kullanamayacağım için noktalı virgül getiriyorum demektir. Peki başka nerede kullanıyoruz? Öznenin kendinden sonra gelen ögelerle karışmasını önlemek için de yine noktalı virgül kullanıyoruz elbette. Genç şairlerin çoğu vezin, kafiye, ahenk, imge gibi şiirin altyapısını teşkil eden unsurlardan habersizdir diye bir cümlem var. Bak burada vezin, kafiye, ahenk, imge şiirin altyapısını oluşturan bu unsurlarmış ve onları birbirinden ayırmak için zaten virgül kullanmış. Bu bizim cümlemizin herhangi bir ögesinde yer alacak olan durumlar aslında. Aynı zamanda şimdi bundan sonra ne yapıyorum ben? Özneyi de ayırmak istiyorum. Ancak artık burada özneyi ayırmak için virgül kullanamam. Çünkü şunlarla eş görevliymiş gibi görünebilir ve karışıklığa sebep olabilir. O nedenle özneyi ayırmak istediğimde artık noktalı virgül kullanacağım. Bak habersizdir yüklem, habersiz olan kim? Genç şairlerin çoğu, özne burası değil mi? Ve ardından hemen peşi sıra virgülle ayrılmış durumlar bulunduğundan artık özne için noktalı virgüle ihtiyacım var. Bir yazı sözcükleri konuşturmak, onları oynatmak ve onlara diz çöktürmekle değer kazanır cümlesinde. Bak ne yaptı? Sözcükleri konuşturmak, onları oynatmak, onlara diz çöktürmek diye böyle bir fiilimsi gruplarını sıraladım. Ve hem bağlaçla hem de virgülle bunları bir defa zaten ayırdım. Şimdi bağlaç burada işimize yarayacak bir durum değil. Ama virgül bulunuyor aslında cümlemde. Ve ben bu cümlede özneyi ayırmak istiyorum. Bak değer kazanır benim yüklemim değil mi? Değer kazanan ne dedim? Bir yazı cevabını verdim, özne. Şimdi normalde burada virgül bulunmasaydı ben hemen özneden sonra virgül getirirdim. Ondan sonra da özneyi belirtme işini tamamlamış olurdum. Ama cümlemde artık bir virgül olduğundan ve ben özneyi de artık ayrıca belirtmek istediğimden ne yapıyorum? Hemen noktalı virgül getiriyorum. Bahsettiğimiz durum buydu. Yani benim cümlemde en başta dediğim kısımda hali hazırda virgülle ayrılmış durumlar varsa ve ben bir ayrıma daha gitmek istiyorsam noktalı virgül kullanacağım dedim ya. İşte bu bir ayrım noktası da bunlarla karşımıza çıkıyor. Bazen sıralı cümlelerle, bazen özneyi ayırmak için kullanabiliyoruz bu durumları. Bazen de tür ve takımları ayırmada. İki noktanın kullanım amaçları noktalı virgülden çok çok daha farklı. Bak onlardan bir tanesi kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlelerin sonuna konur şeklinde karşımıza gelmiş. Bir zamanlar çorak olan bu topraklarda şimdi türlü ürünler yetişiyordu. Şeker pancarı, turp, havuç. Şimdi burada zaten benim bak 3 noktam var değil mi?
Demek ki şu şeker pancarı, turp, havuç örnek olarak karşıma gelmiş. Nereden anladım bunu? Şimdi türlü ürünler yetişiyor dedi ve ardından birkaç tane yetişebilecek ürünü sıraladı ama bunun bitmediğine dair de sonunda ünlem kullandı. Bunlar olsa olsa örnek olabilir. Ve örnekleme cümlem varsa elbette ben iki nokta kullanacağım. Burada şu duruma da dikkat etmeniz lazım. İki noktadan sonra ben genel olarak büyük harfle başlarım. Ancak bu örnek cümleleri için geçerli değil. Ben iki noktadan sonra örnekleme yapıyorsam ve örneklerim özel isim değilse o zaman küçük harfle başlıyorum. Şiirle meşgul olmak beni çok şeyden koruyor aslında. Umutsuzluk, mutsuzluk, yalnızlık dedi. Bak burada çok şey diye belirtti değil mi? Birçok şey olduğunu biliyorum ben ve bu kesinlik bildiren bir durum değil. Belirsizlik ifade ederek çok şey dedim. Şimdi o belirsizlik ifade eden durumlara örnek veriyorum. Umutsuzluk, mutsuzluk, yalnızlık ve bitmediğine dair de 3 noktamı getirdim. O zaman bu olsa olsa örnek cümlesi olur ve 2 nokta kullanırım, ardından da küçük harfle başlarım. Bir örneğimiz daha. Garipçilere karşı çıkan ikinci yeni şairlerinden bazıları şunlardır dedi. Sonra Edip Cansever, Cemal Süreya, Sezai Karakoç diye bu ikinci yeni şairlerinden bazılarını kimlermiş bunlara örnek verdi. Elbette burada ben iki nokta getireceğim. Ama ardından gelen örneklerim özel isim olduğu için artık burada büyük harfle başlayacağım elbette. Küçük harf kullanamam çünkü özel isimlerde. Örnekleme cümlelerinde şuna ayrıca dikkat edin. Bak her birinde ne dedi? Şimdi türlü ürünler yetişiyor ya da çok şeyden koruyor ya da bazıları şunlardır. Bak ne yaptı? Kesinlik bildirmeden verdi. İki ürün yetişiyor demedi mesela. Üç durumdan korur demedi. Ya da bizim ikinci yeni şairlerimiz şunlardır diye kesinlik bildirecek şekilde gelmedi. Bak bazıları diye böyle bir belirsizlikle ifade etti. Genelde bunlar da örnek verir ve sonunda 3 nokta getirir ki bitmediğini anlatsın. Bu yüzden eğer özel isim değilse elbette 2 nokta getireceğim bunlara ve ondan sonra hemen küçük harfle başlayacağım örneğime. Sadece örneklemelerde mi kullanıyoruz? Elbette hayır. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacaksa da elbette cümlenin sonunda ben yine iki nokta kullanacağım. Açıklamayı tanımı da ekleyebiliriz. Çünkü tanımlama da aslında bir sözcükle alakalı onun açıklayıcısı değil mi? Bak ne yaptı? Vadi akarsuyun içinde aktı. Kaynaktan ağıza doğru sürekli inişi bulunan coğrafi alandır dedi. Şimdi vadinin ne olduğunu anlattı bize değil mi? Vadinin tanımını yaptı. Aynı zamanda vadiyi açıkladı da diyebiliriz. Demek ki ben bunun sonuna elbette iki nokta getireceğim. Bu bir tanım cümlesi çünkü. Ve tanım cümlelerinde iki noktadan sonra büyük harfle başlayacağım.
Orhan Veli ne güzel söylemiş. Şu şairler sevgililerden beter. Nedir onlardan çektiğim diye bir cümlem var değil mi? Şimdi Orhan Veli ne güzel söylemiş dedi. Öznel bir durumdan bahsetti. Kendince Orhan Veli'nin güzel bulduğu cümlesini açıklıyor şimdi. O yüzden burada tabii ki ben iki nokta getireceğim ve ardından büyük harfle başlıyorum çünkü bu ne güzel söylemiş dediği cümleyi olduğu gibi aldı. Hatta bak ne yaptım? Tırnak işareti içerisinde Orhan Veli'nin sözünü de yine verdim. En çok karışacak kısma gelelim şimdi. Böyle tanımda çok fazla karışmıyor. Hemen bu bir tanım cümlesi diyebiliyorsunuz. Burada herhangi birinin sözünü aldığında da Orhan Veli'nin sözü örneğinde olduğu gibi aa tamam bak zaten ne yapmış, tırnak içinde vermiş tam cümle, büyük harfle başlayayım diyebiliyorsunuz. Ya böyle vermezse? Konuşmacının dikkat çektiği nokta şuydu dedi. Bak bazı noktalar demedi değil mi? Kesin bir bilgi olarak verdi. Kimi kalıplaşmış sözlerin ve deyimlerin radyo ve televizyonlarda yanlış kullanılması ciddi bir sorundur dedi. Dikkat çektiği noktayı açıkladı burada bize. Bir açıklama varsa tabii ki iki nokta kullanacağım. Ardından da yine büyük harfle başlayacağım. İki noktanın kullanıldığı bir başka durum ne? Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadede de yine kullanıyorum. Kimdir bu edepsizliği yapan? Askerlerden biri ayağa kalkıp öne çıkar, benim. Bak askerin sözünden önce ne yaptı? Belli bir ifade var. Askerlerden biri ayağa kalkıp öne çıkmış. Ve bundan sonra elbette ben yine hemen iki nokta getireceğim demektir. Çünkü peşi sıra kısa çizgiyle askerin sözünü verdi burada. Yine çoğunlukla edebi eserlerde gördüğümüz bir durum, karşılıklı konuşmalarda da kullanıyoruz. Buradaki amaç ne? Konuşan kişiyi belirtmek aslında. Bak anne dedi, iki nokta getirdi, ardından annenin sözünü verdi. Yani konuşan kişinin anne olduğunu belirtti değil mi? Ardından kızı verdi, kız dedi. Sonra yine iki nokta getirip kızın sözünü aldı. Yine anne, yine kız derken her seferinde ne yapıyorum? İki nokta getiriyorum ki şurada konuşan kim, bu sözleri söyleyen kim belli olsun. Ve elbette tam bir cümle değeri taşıdığı için eksiltili bile olsa kullandığı cümle ne yapıyorum? Her seferinde büyük harfle başlatıyorum. Hemen birkaç örnek cümleyle devam edelim. Özellikle bu şekilde yay ayraçla verildiğinde nasıl ilerlememiz gerekiyor? Ben bunları çözümlerken nelere dikkat ediyorum? Lütfen siz de üstünde durun. En azından örnek teşkil etmesi açısından. Hemen baktım. Gün ışıkları uysal bir şarkı gibi iniyor sarmaşıklara. Küçücük bahçeyi dolduruyor kuş sesleri dedi. Şimdi bak şurada iniyor diye bir yüklemim var. Bir de burada dolduruyor diye bir yüklemim var. Yani bu olsa olsa arada bağlaç olmadığına göre bir sıralı cümle olacak demektir. Sıralı cümlelerde ne yaparım ben? Virgül ya da noktalı virgül getiririm.
Şimdi virgül getiremeyeceğimi öngörüyorum çünkü burada bir tane daha yaya ayracım var ve ardından küçük harfle başlamış. O zaman önce şuradakini tayin etmeye çalışalım. Çünkü sıralı cümlelerde ne yapıyordu? En az iki tane cümleyi alıyordu. Bunları virgül ya da noktalı virgülle bağlıyordu ya. O halde burası da benim için bir cümle. Önce bu cümleyi bulalım, sonra diğerlerine göre devam edelim. Gün ışıkları uysal bir şarkı gibi iniyor sarmaşıklara diyordu ya. İniyor da yüklemimizdi bizim. İnen ne dedim? Gün ışıkları cevabını verdim. Bak bu öznem. Eğer bu şekilde başka bir noktalama işareti yoksa mesela virgül, ben özneyi belirtmek için elbette özneden sonra virgülü kullanacağım. O zaman burada virgül kullandıysam, yani bu cümlenin içerisinde bir virgül varsa ve bunun tamamı da bir sıralı cümle ise o zaman burada artık noktalı virgül kullanıyorum. Konuşmak kadar önemli bir sanat daha vardır, dinlemek dedi. Şimdi bak kesinlik bildiriyor değil mi? Yani şurada bir sanat diye verdi. Konuşmak kadar önemli olanı. O zaman burada bir açıklama yapmış bize ve elbette ben buraya iki nokta getireceğim. Hatta açıklama olduğuna nereden emin olacağım? Bak büyük harfle başladı. Ve elbette açıklama olduğundan bu sonuna nokta getiriyoruz. Bak bir önceki cümleye de unutmuşum. Kuş sesleri diye bitirdik artık sıralı cümlemizi. Buraya da nokta getireceğiz. Radyo çocukluk yıllarımızın tek eğlence aracı, tahtını çoktan kaybetti diye bir cümlem var. Şimdi bak tamamı tek bir cümle halinde değil mi? Ben burayı kaybetti kısmından sonra bitirdiğime göre artık noktamı getirdim. Ve bir tane yüklemim var. Birden fazla yüklem içermedi bu cümle. Şimdi hemen şuraya dikkat edelim. Radyo ile alakalı bir açıklama yapmamış mı? Radyo çocukluk yıllarımızın tek eğlence aracı. Sanki şurada bir ara söz var değil mi? Radyonun açıklayıcısı olarak gelmiş. Ben ara sözlerde ne yapabilirim? Başına ve sonuna virgül getirebilirim ya da hemen kısa çizgi getirebilirim. Şununla karıştırmayın. Ben buraya virgül getireceğim. Aa tamam burada virgül varsa hemen buraya da noktalı virgül getireceğim demeyin. Çünkü ayrıca bir ayrıma, yani bir kez daha ayrıma gitmeye çalışmıyorum burada. Burada sadece bu ara sözü belirtmek istediğim için başına ve sonuna virgül getiriyorum. Ya da kısa çizgi. Sizin gibi bir beyefendiye yakışan şudur. Bak şimdi kesinlik var. Şudur dedi. Ardından büyük harfle başladı. Bir açıklama yapıyor demek ki. O zaman ben buraya iki nokta getiriyorum. Devamına bakalım. Üretmeyen, sadece tüketen, dedikodu yapan insanlardan uzaklaşmak, yapıcı, tutarlı insanlara yaklaşmaktır dedim. Şimdi hemen şuna bakalım. Üretmeyen, tüketen, dedikodu yapan kısımlarında bak hep sıfat fiil eklerim var değil mi? Yani ben burada fiilimsileri bir diğer isimle eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak istiyorum. Burada hemen virgüllerimi getirdim o zaman.
Yapıcı ve tutarlı da insanlar sözcüğünü nitelemiş değil mi? İnsanlar isim, nasıl insanlar dedim tutarlı sıfatım. Nasıl insanlar dedim yapıcı sıfatım. Sıfatları birbirinden ayırmak istiyorum. O zaman buraya da yine virgül getireceğim çünkü bunlar eş görevli sözcükler. Peki yaklaşmaktır dedi, bitti aslında burası. Buraya da hemen noktamızı getirelim. Şimdi bir tane daha şurada kaldı. Hemen bakayım. Ben burada üretmeyen, sadece tüketen, dedikodu yapan insanlardan uzaklaşmaktır diye bitirebilirim burayı, değil mi? Yani aslında düşmüş bir ek eylemim var. O zaman buraya kadar bir cümle, şuradan başlayarak, buradan sonrası da bir cümle, yani bir sıralı cümlem var benim. Ve sıralı cümlemin içerisinde virgüller var. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak istiyorsak ne yapıyorduk peki? Hemen noktalı virgül getiriyorduk. Böylelikle noktalama işaretlerinin ikinci videosunun da sonuna geldik. Elbette devam eden videolarda kalan noktalama işaretlerini de inceleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.